Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte transfermarkt.com'dan benim değerim ne oyunu oynuyoruz. Başlangıçtan dolayı kusura bakmayın. Hemen geçemiyorum. O yüzden bunu ne olur görmezden gelin. İlk arkadaşlar dünya futbolu yapacağım. Theo Hernandez 55 milyon. Ferran Torres bence düşük, 45 milyon. Güzel. Evet, devam. Tanguy Ndombele düşük, 30 milyon. Heung-min Son yüksek, 75 milyon. Musa Diaby arkadaşlar bence düşük, 60 milyon. Raheem Sterling yüksek bence, 70 milyon. Arkadaşlar günün sorusu şu olsun. Ronaldo futbol kariyerinde 800 golün altında mı üstünde mi gol atmıştır? Günün sorusu da bu arkadaşlar. Nuno Mendes 40 milyon. Karim Adeyemi. Acaba ne? Kritik soru. Nuno Mendes, Karim Adeyemi. Adeyemi düşük diyeceğim ben. 35 milyon. Dejan Kulusevski yüksek bence, 40 milyon. Arkadaşlar bu en yüksek puan 0 çünkü ilk defa oynuyorum. Joao Felix bence yüksek. Alisson bence düşük. 50 milyon. Aaron Ramsdale düşük. Arkadaşlar basit geliyor ya. Neyse. Sven Botman. Sesten dolayı kusura bakmayın. Şimdi.
Kaan ve Kıvanç, Celi'nin abisi olacak.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Sven Botman bence düşük. 30 11. Tamam arkadaşlar, şimdi hepsini teker teker deneyeceğimiz için 21. yüzyılın efsaneleri Xabi Alonso. Arkadaşlar Xabi Alonso. Marchisio. Steven Mandanda bence yüksek ama düşük düşük. 17 milyon. Kusura bakmayın arkadaşlar. Evde olduğumuz için babamın ve annemin sesleri gelebiliyor olabilir. Kardeşimle. Zambrotta yüksek.
Felipe Melo 2009 düşük. Arkadaşlar Felipe Melo Juventus'taki dönemi. İbrahimovic yüksek 46 milyon 2009'da arkadaşlar. Jamie Vardy düşük 20 milyon. Vardy'nin herhalde prime dönemi. Daniele De Rossi bence yüksek 8 milyon. Walter Samuel <coughs> pardon. Walter Samuel 2004 bence az 25 milyon. Lassana Diarra. Lassana Diarra bence yüksek. <gasps> 9 oldu arkadaşlar. Şimdi Premier Lig. Premier Lig'i bence çok yapamayacağım. Alan yüksek. Arkadaşlar Premier Lig'i yap. Aa, yanlışlıkla girdim. Neyse o turu saymayalım. Bu turda devam edelim. 20 milyon yeni bir daha. Acar düşük. 18 milyon. Hadi hocam güçlü oyuncular var bize ya. Mitchell yüksek Crystal Palace 25. Arkadaşlar Premier Lig'de çok yapabileceğimi düşünmüyorum. Holgate düşük. Bunu Türkiye'sinde yapacağız. <laughs> Türkiye'si ne olacak arkadaşlar? Thiago yüksek 20. Anam Thiago 20 milyon mu? Dominic Calvert-Lewin yüksek. Genç mi yaşlı mı bu ya? Bilmiyorum. Bernardo Silva dünyanın en teknik oyuncularından biri. Andy Robertson düşük. 65 ama arkadaşlar Premier Lig'de var ya. Arkadaşlar sezon maç Alistair ona <laughs> seviyesi Alistair Alexis. Aaron Wan-Bissaka yüksek diyeceğim ya. 25 milyon çok güzel. Pervis Estupiñán düşük bence. 20 milyon. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Diego Llorente 11. Menü diyelim. La Liga. La Liga'dan da çok yapabileceğimi düşünmüyorum. Arambarri düşük bence. Çok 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 özür dilerim. Çok üzgünüm. Maalesef. Tek atıyor. Franck Kessie. Kessie yüksek tabii ki de. Ander Herrera. Sergio Busquets. Ne?
Oo, Jude Bellingham. 80 milyon. Yok mu bir Lewandowski? Zirkzee. Zaten bunu da çok yapamadık arkadaşlar. Bundesliga'da çok takip etmiyoruz. Ama Serie A'dan bence biraz yapamam. Parisi 4,5 milyon. Yok mu ve Paulo Dybala, Federico Chiesa da olur. 65 milyon. Acaba arkadaşlar Serie A'nın en pahalı oyuncusu kim? <laughs> Ben hiç bilmiyorum. Karsdorp 13 milyon. En düşük oyuncusu bilmiyorum. Toma Basic bence yüksek. Arkadaşlar bunlardan çok yapamam zaten. Lig 1. Lig 1 arkadaşlar. Jonas Omlin. Bence yüksek. 8 milyon. <laughs> Bir tane yaptım, hoşuma etmeliyim Lig 1'de. Kasper Schmeichel. Yaşlandı gerçi artık değil mi ya? Süper Lig. Arkadaşlar Süper Lig. Simon Deli, Manuel Siopis. Bence Simon Deli düşük. 1.8 milyon. Arkadaşlar bir Premier Lig'e bakın, bir bize bakın ya. Puh. Ülke puanının anasını. Tıt. Şaka şaka. Yine güvenç. Ülke. Bir ülke her türlü düşüşte olabilir mi ya? Soner Dikmen. Ya 2.8 ne ya? FIFA 2.22. Ama bakın arkadaşlar bunda bir şans. Bu sayılmıyor. <laughs> Bu sayılmıyor. Rodri yüksek. 86. Aa, rezil oldum az önce ya. Nike Nolan. Nike olan. Rodrigo. 7. Ah. Gidiyorduk. Eric Garcia yüksek bence. Eric Garcia mı? Arkadaşlar şimdi seçtiğim 3 tane daha yapacağım. Premier Lig, Dünya ve FIFA 2022. Ben dünyadan başlayacağım. Jude Bellingham 80 milyondu. Sonu bile geçti çocuk ya. İlk defa Dünya Kupası oynayacak arkadaşlar Bellingham. Jonathan David. Jose Maria Gimenez. Bu kim ya? <gasps> Kim dediğim 50 milyon. Arkadaşlar kim bu dediğim kişi 50 milyon. FIFA ile devam edeceğim. Luis Alberto 84 milyon. Arkadaşlar Alberto'yu bilenleriniz olmayabilir. Hatta hiçbirini bilmeyenler <laughs> olabilir. Ben bilirim ama yani bilmeyenler olabilir. Adama Traore.
James Miller yüksek 79. Erling Haaland 88. Alex Telles düşük. Arkadaşlar kaç yapıyor bunlar? Yazmıyor. <laughs> Yazmıyor. Yazdırtmıyor. Yazdırttırdığını gösterdirtmiyor. Lars Tint. O nasıl bir isim ya? Vlasic. <gasps> 8 50 bin euro. Arkadaşlar o parayı bize verseler biz ne yaparız be? Evet, 1 euronun 18 lira olduğunu duyunca gelen pişmanlık. Arkadaşlar 2 sene önce şey düşünün. Bir adam size euro veriyor. O zamanlar da euro 5-6 2 lira 3 lira galiba. O yüzden siz de almak istemiyorsunuz. 2 sene sonra euronun 18 lira olduğunu öğrenince gelen pişmanlık hissi. <laughs> Arkadaşlar. Çok kötü olurdu. <laughs> Amad Diallo bence düşük. 15. Hadi arkadaşlar. 15. Hadi 15 yapalım. 15. 15 yapalım hadi. 15'te videoyu kapatalım. Andre Gomes. <laughs> Biliyorum. 18 milyon. Doğru çıktı. Jardot Jarrod yok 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 yok. Jarrod Bowen. Bence yüksek. Kır Oha. Çüş. Ben Davies. Sen de Leo. Ben Davies. Sen de Leo. Düşüktür Ben Davies. Beni seviyor. David de Gea düşük. 15 milyon. Aga be. Ruben Neves yüksek bence. 40 milyon. Hadi arkadaşlar gidiyoruz 15. Hadi. Bir 8 tane. Danny Ings 20 milyon. Tyrell Malacia bence düşük. 17 milyon. <laughs> Yırttık. Pedro Neto yüksektir. 32 milyon. Arkadaşlar hadi 5 sayı daha. 5 sayı daha. 5 sayı daha. Palhinha. Palhinha düşük bence. Arkadaşlar Fulham Fulham. Efekt. Diego Dalot. Hayır. <laughs> 11. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Son için kusura bakmayın.